Arkadaşlar merhaba, on beş Temmuz Pazartesi A B D Horseshoe Indianapolis'teyiz. yedi koşuluk bir program var. yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir kırk birde bir maiden satış koşusuyla başlıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Koşu beş binlik bir maiden satış koşusu. Burada otuz dört binlik maiden ve on iki bin beş yüzlük üst grup maiden satış koşularından gelen ve Alberto Burgos'la start alacak olan bir numaralı Drive the Oro ve üç numaralı Splendid Drama Andres Ulo'yla yeterli gibi gözüküyor yedili plase için. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı yirmi iki on ikide start alacak. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin metre kum pistte zor bir koşu. Hiç öne çıkan pek bir isim yok. kırk üç bin beş yüz yirmi dolar toplam ikramiyeli bir orta grup maiden koşu. beş numaralı Governor Hank, Hank'la başlayacağız. Orlando Mojico ile start alıyor. Ka-, kariyerin iki startında da e, bunun koşuya yakın koşularda dokuz ve bin metre kum pistte üçüncü ve ikinci olmuş bir isim. altı numaralı Quality Storm Rainier Aritere Arrieta ile start alacak. O da aynı koşuda dördüncü olan bir isim. bir numaralı Maybe I'll Call Alberto Burgos'la start alacak. yüz yirmi binlik üst grup koşudan bu koşuya geliyor. dört numaralı Coming It Hot. O da üst grup koşulardan geliyor. Evin Roman'la start alacak. üç numaralı Tricky Moment'la ekürü olan yedi numaralı Man of Quality var sırada. O da nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor gibi. Kim Sampson'la start alacak. Yazmadığımız bir de iki numaralı Remaining Nameless kaldı. O da Fernando de la Cruz'la kariyerinin ilk startında beş altı bir dört yedi ekürle beraber üç ve iki sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. İkinci koşu bir şartlı koşu, daha doğrusu altılı ganyan ikinci ayağı üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz elli metre kum pistte. kırk üç bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. iki numaralı Touchdown Pass'le başlayacağız. bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki önceki starttaki maiden koşuyu yarım boy farklı bir kırk dört elli bir ile, son startında da bir şartlı koşuyu üç boy farklı bin altı yüz çimde bir otuz sekiz kırkla kazanmış bir isim son iki startı. dört numaralı Tiz Bayou son startını dört boy farklı şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir otuz dokuzda kazanmış. Santos Sanyur'la start alıyor bugün. beş numaralı Evil Intentions son startında favori olduğu koşu, şartlı koşuda bir ikinciliği var. bin iki yüz kumda son beş startında dört tane ikinciliği var. Rodney Prescott'la şansını deniyor bugün. Bir de yedi numaralı Bella Francesca yazılabilir bu ayakta. Önceki startında bir handikap koşuda ikinciliği var. Protesto sonucu birinciliğe terfi ettirilmiş bin yüz kumda bu koşusu.
Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı bir maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte start alacak. Burada da kariyerinin iki üç startında iki ikincilik, bir üçüncülük elde eden Blue Eyed Soul bu grupta maiden'den çıkar gibi gözüküyor. Koşu yirmi bin dolarlık bir maiden satış koşusu, yirmi beş bin sekiz yüz kırk dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Blue Eyed Soul üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. İlk startında dokuz yüz metre kum pistte ikinciliği favori olduğu koşuda. bin iki yüz metre tapetadaki önceki startında yine bir ikinciliği var. elli binlik maiden satış koşusunda son startında bir üçüncülüğü var. Bu grupta Wesley Ward'un antrene ettiği sekiz numaralı Blue Eyed Soul tek olur diye düşünüyorum. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. bin yüz kumda start alacak. Burada da on binlik bir satış koşusu. yirmi üç bin yüz yirmi dolar toplam ikramiyesi var koşunun. beş numaralı Rocket House. Önceki starttaki maiden koşuyu bin yüz metre çim pistten kuma alınan, e, favori olduğu maiden koşuyu bir sıfır dört yirmi iki ile kazanmış. Emmanuel Esquivel ile start alıyor bugün. Bir de yedi numaralı Santuario Javier Padron Barcenas'la start alacak. Önceki startını bin iki yüz kumda bir on bir yetmiş yedi ile maiden satış koşusunu bir buçuk boy farkla kazanmış. Favori oldu önceki startı. Bu iki isim yeterli gibi gözüküyor. Bir isim daha yazarsanız dört numaralı Naturade Evin Roman'la bu koşuda yazılabilir. Altıncı koşu beşinci ayak altılı ganyanın bir maiden satış koşusu bin altı yüz çimde üç kardeşi İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu, yirmi üç bin yüz yirmi dolar toplam ikramiyesi var. iki numaralı Russell Red Alex Akart'la start alıyor. Bir Twirling kendi yavrusu son startındaki maiden satış koşusunda bu koşu eşler bir koşuda boyun farkıyla ikinciliği var bin yedi yüz çimde. Aynı koşuda üçüncü olan iki, bir numaralı Pittoro di Oro var sırada. Rodney Prescott'la start alacak o da. Daha sonra on numaralı Collected Success son iki startında burun ve yarım boy farklarla ikinciliği var. bin altı yüz kum, bin beş yüz çimde bu koşuları. Bir de beş numaralı Story Channel yazılabilir. Bu ayakta Collected Success'in ikinci olduğu koşuda ve ondan önceki bin altı yüz çimdeki koşuda üçüncülükleri olan bir isim. Geldik son ayağa. Opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak. Altılı ganyanın son ayağı. Koşu on bin dolarlık şartlı satış koşusu yirmi üç bin yüz yirmi dolar toplam ikramiyesi var. on numaralı Hardware Guy ile başlayacağız. Evin Roman'la start alıyor. altı numaralı Driftwood önceki startındaki şartlı satış koşusunu bin yedi yüz çimde bir kırk bir kırk yedi ile kazanmış. Marcelo Pedroza Junior ile start alıyor. Bugün dokuz numaralı Epitum Alberto Burgos'la start alacak. O da önceki startını bin beş yüz çimde bir otuz iki on altı ile kazanıyor. Son startında bin altı yüz çimde bir ikinciliği var.
beş numaralı My Barley Orlando Mojica ile start alıyor. Son startını yedi boy farkla bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk üç seksen ikide kazanmış. Son olarak yedi numaralı Luck of the Draw Emmanuel Esquivel ile start alacak. Önceki startındaki bin altı yüz kumda bir şart satış koşusunu bir otuz sekiz elli dokuzda kazanan bir isim. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Yedili plasenin ilk ayağı bir numaralı Drev di Oro ve üç numaralı Splendid Drama yeterli gibi gözüküyor. Altılı ganyanın ilk ayağı yirmi iki on ikide start alıyor. Kapatıyoruz. beş numaralı Governor Hank, altı numaralı Quality Storm, bir numaralı Maybe I'll Call, dört numaralı Coming It Hot, yedi numaralı Man of Quality, üç numaralı Tricky Moment Maker ve iki numaralı Remaining Nameless. İkinci ayakta iki numaralı Touchdown Pass, dört numaralı Tiz Bayou, beş numaralı Evil Intentions ve yedi numaralı Bella Francesca. Dördüncü koşu Maiden koşuda sekiz numaralı Blue Eyed Soul koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Beşinci koşu beş numaralı Rocket Has, yedi numaralı Sentora yeterli gibi bir isim daha eklersiniz. dört numaralı Naturade. Altılı ganyanın beşinci ayağı iki numaralı Russell Red, bir numaralı Pittora di Oro, on numaralı Collective Success, Success ve beş numaralı Story Channel. Son koşuda da on numaralı Hard Right Guy, altı numaralı Driftwood, dokuz numaralı Epitum, beş numaralı mister Barley ve yedi numaralı Luck of the Draw şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.